Abone geçtik. 25 abone geçtik.
Helal olsun.
Aa!
Bunu kutlamak için bir poz ver.
Yeah. Evet arkadaşlar, 25 aboneye geçtik.
Üfle üfle mum üfle üfle.
Gelmiyor sana.
Oğlum öyle değil bak.
Lan bana gelecek.
Allah. Vallahi sönmüyor lan.
Lan devam ediyorum. Tamam. 25 abone olduk.
Ucunu tutsana.
Ne?
Ucunu tutsana.
Oldu peki, sen tut.
<laughs> Bana yapılmıştı çünkü.
Tutmuş muydun?
Evet, abim demişti. Ben de yemiştim.
Acıdı mı? Evet arkadaşlar. Siz de yiyorsunuz hemen. Bak en önemli şey.
Yiyin yiyin, pasta protein.
Protein kaybetme kaynağı. <laughs> Evet arkadaşlar. İnşallah 49 aboneye geçeriz.
Ben geçebilir miyim? Sen videoyu durdursan. Ben geçsem olur mu?
Evet arkadaşlar, bir saniye. Pastayı gömeceğim, bekleyin. Türkler gömerken.
Aç sesi aç alem duysun. En kötü günümüz bu olsun. Oh ne güzel.
Gelecekteki planların hakkında konuş bakayım. İleride ne yapmak istiyorsun? Anlat.
İleride
İleride abonen büyüyünce, kanalın büyüyünce ne yapmak istiyorsun? Anlat.
çok güzel challenge'lar çekmek istiyorum. Kameraman satın almak istiyorum.
Satın almak istiyorsun.
Bir sürü kötü kameradan güzel kameralar almaya başlayacağım. Sonra çok hiç kimseyle yapmadığı video, bazen de birilerinin yaptığı videoları izleyip çok canım istediği için yapmak. Ben bunu ne yapacağım?
Ana yavrun doymadı, bir pasta daha istiyor.
Falan geçecek. Bekleyin arkadaşlar, gömmek için durdurmayı unuttum.
Bitti mi? Pasta bitmiş. Protein.
Benim çantam yok.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Size çok teşekkürlerim var. Çok güzel, o kadar da ünlü değilim ama yapabiliyorum bir şeyler.
Za X'te Yandex'e.
<laughs> Sağ X'te, Yandex'te. Ne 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 ne.